Bayramınız mübarek olsun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Bu süreçte sizleri unuttuğumuzu sanmayın.
Bolu İnsan Hakları ve Hizmet Derneği Başkanı Fethi Sarımsakcı, yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında bayram boyunca uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında görev alan polis ve sağlık çalışanlarını ziyaret ederek tatlı ikramında bulundu.
İnsan Yardım Vakfı Sosyal Refah Grubu'ndan geliyoruz. Tabii e, zannetmeyin ki bizleri unuttuk. Sizin gibi biz de bayramda çok yoğunduk Ramazan'da. Dolayısıyla ancak bugüne fırsat bulabildik. Küçük bir ikramımız olacak. Şuraya bırakabiliriz. Biz teşekkür ettik. Allah yardımcınız olsun. Hayırlı günler, hayırlı çalışmalar.
Bolu İnsan Hak ve Hürriyetleri Derneği Başkanı Fethi Sarımsakcı, Ramazan Bayramı'nın üçüncü gününde sağlık çalışanları ve görevleri başındaki polis ekiplerini unutmadı.
Biz İ H H İnsan Yardım Vakfı aynı zamanda Vefa Sosyal Destek Grubu'ndan geliyoruz. Bayram ve Ramazan süresince sizin gibi biz de yoğun bir çalışma sürecinden geçtik. Dolayısıyla sizleri unuttuğumuzu zannetmeyin. Ancak bugün fırsat bulabildik. Bayramınız mübarek olsun. Rabbim yardımcınız olsun. Küçük bir ikramımız olacak. Samimi buyurursanız. Biz teşekkür ettik. Estağfurullah. Bayramımız mübarek olsun. Biraz geciktik ama bizim de sizin gibi bayramda çok yoğunduk. Biz İ H H İnsanın Yardım Vakfı Sosyal Refah Destek Grubu'ndan geliyoruz. Küçük ikramımız olacak. Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı çalışmalar diliyoruz.
Fethi Sarımsakcı ilk olarak Bolu İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi'nde görev yapan sağlık çalışanlarına ziyarette bulunarak bayramlarını kutladı. Koronavirüs salgını nedeniyle büyük özveriyle görev yapan sağlık çalışanlarına minnettar olduklarını ifade etti. Her zaman sağlık personelinin yanında olduklarını söyledi ve Köroğlu Ünitesi'nin farklı servislerindeki sağlık çalışanlarına bayram baklavası dağıttı.
Biraz geç kaldık ama biz de sizin gibi bayramda çok yoğunduk İ H H olarak. Asıl size kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun. Bu süreçte taşın yerine tabiri caizse elinizi değil de komple bedeninizi koydunuz. Rabbim size demeden razı olsun. Küçük bir ikramımız olsun. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı çalışmalar diliyoruz. Bayramımızı tebrik ederiz. Ramazan boyunca sizin gibi biz de yoğunduk. Ancak vakit bulabildik. Biraz geç oldu, kusura bakmayın. Hayırlı bayramlarınız olsun. Küçük bir ikramımız olacak. Daha İnsan Yardım Vakfı Sosyal Refah Grubu'ndan geliyoruz. Tabii e, zannetmeyin ki bizleri unuttuk. Sizin gibi biz de bayramda çok yoğunduk Ramazan'da. Dolayısıyla ancak bugüne fırsat bulabildik. Küçük bir ikramımız olacak. Şuraya bırakabiliriz. Biz teşekkür ettik. Allah yardımcınız olsun. Hayırlı günler, hayırlı çalışmalar.
İ H H Derneği Başkanı Fethi Sarımsakcı daha sonra dört günlük sokağa çıkma kısıtlaması süresince kontrol noktaları ve sokakta nöbet bekleyen polisler ve bekçilere tatlı ikramında bulundu, Ramazan bayramlarını kutladı.
Bayramımız mübarek olsun. Biraz geciktik ama bizim de sizin gibi bayramda çok yoğunduk. Biz İ H H İnsanın Yardım Vakfı Sosyal Refah Destek Grubu'ndan geliyoruz. Küçük ikramımız olacak. Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı çalışmalar diliyoruz.
Selamünaleyküm, hayırlı bayramlarımız olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu Covid sürecinde sağlık çalışanlarımız olsun, kolluk kuvvetlerimiz olsun gerçekten tabiri caizse taşın altına elini bütün vücudunu soktu. Biz de biraz belki geç kaldık ama bu süreçte biz de İ H H İnsani Yardım Vakfı olarak çok yoğun bir çalışma sürecinden geçtik. İşte bayramın son günlerinde sizin bayramınızı tebrik etmeye geldik. Teşekkürlerimizi iletelim. Küçük de bir ikramımız olsun dedik. Buyurun. Biz teşekkür ediyoruz. Rabbim hayırlı çalışmalar olsun.
İ H H Derneği Başkanı Fethi Sarımsakçı yaptığı açıklamada herkesin bayramını kutladığını söyledi.
Öncelikle bütün sağlık çalışanlarımızın, bütün kolluk kuvvetlerimizin bayramını tebrik ediyorum. Kendilerine de halkımız olarak, şahsım olarak müteşekkiriz çalışmalarından dolayı. Bu süreçte tabiri caizse taşın altına elini değil, bütün bedenini koydular. Dolayısıyla biz de Ramazan boyunca yoğun bir çalışma içerisindeydik. Hatta bu Covid salgını başladığı süreden beri çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam etti. Dolayısıyla e, yoğunluğumuz anca azaldı. Yani e, bu saydığım sağlık çalışanları olsun, kolluk kuvvetlerimiz olsun, e, unuttuğumuz söz konusu asla değildir. Ancak işte bugün bir müsaitlik oldu, yoğunluğumuz azaldı. Kendilerini ziyaret etme fırsatı bulduk. Dolayısıyla sizlere de bu vesileyle teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.